Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Nestaizu billah. İnnel ebrâre lefi na'im ve innel füccâre lefi cehim. Kısa olarak insan kendisi ne halde olduğunu anlamak isterse bu ayet-i kerimeyi dinlesin. İnnel ebrâre lefi naim ve innel füccâre lefi cehim. İyilik yapanlar, Allah'ın emir ve nehirlerine dinleyenler cennettedir. Dinlemeyenler de, Allah'ın emir ve nehirlerini yerine getirmeyenler de cehennemdedir buyuruyor Allahu Zülcelal. Kısa olarak hepimiz bu ayet-i kerimeden anlaşılıyor ki her insan ona ne nasip olacak dünyada da anlaşılıyor. Öyle olduğu için bu dünya bir otobüs veya bir uçak veya bir araba, herhangi bir şey içindedir, bizi kabre götürüyorlar. Bu gece gündüz bu arabadır ya uçaktır, doğru bizi götürüyorlar. Her dakika, her saniye biraz gidiyoruz. Çünkü Allah'ın yanında hepimiz nefeslerimiz ne kadar ise önceden Allahu Zülcelal yazmış. Her saniye, her dakika bu şekilde ömrümüzden gidiyor, eksik oluyor. Onlar eksik oldu mu gece gündüz demek ki arabadır, bizi kabre götürüyorlar. Et-dünya mezra'atul ahireti. Dünya tohumu atılacak olan bir yerdir ahiret için.
Çünkü Recep ayı diyor, tohumu atılacak bir zamandır. Şaban o tohumu sulama zamanıdır. Ramazan ise sen ne ekmişsen, neye su vermişsen onu ondan biçeceksin. Senin defterine yazılacak, kıyamet gününde senin önünde çıkacaktır. Demek ki Recep ayı tohumu atılacak olan bir zamandır. Şaban ayına girdiğimiz zaman onu sulamak lazımdır. Bakmak lazımdır ona. Ramazan'a girdiğim zaman onu toparlamak bu sefer. Nasıl ziraatı ekiyoruz, yaz mevsiminde onu harmanlıyoruz, elde ediyoruz bir şey ondan. Bu dünyada böyledir. Recep ayı tohumu atılacak bir aydır. Ramazan, Şaban ayı da sulama zamanıdır. Ramazan ayı da toparlama zamanıdır. Peygamber onun için aleyhissalatü vesselam buyurmuş. Ya Rabbi, Recep ve Şaban ayı bizim için bereketli kıl. Yani onda ibadet yapalım. Bizim için zararlı olmasın, bereketli olsun. Bizi de Ramazan'a kavuştur ya Rabbi. Böyle dua etmiş Peygamber. Böyle olduğu için Allah Azze ve Celle kendi merhametiyle gene bu, sen, bu sene bizi üç aylara kavuşturdu. Bu üç ayı kendimiz için değerlendirelim inşallah. Çünkü dünya mezra'atul ahireti. Her sene bu şekilde geliyor, gidiyor, geliyor, gidiyor, görüyoruz hepimiz. O dediğim nefesler de bittiği zaman insan ölecek. Ama maalesef Allah bizi öyle yaratmış. Eğer ecelimiz belli olsaydı, istersen yüz sene olsun, bu şekilde rahat yaşamazdık. Ama bir iki saat kalıyor ömrümüze, haberimiz olmadığı için rahat yaşıyoruz. Haberimiz yok çünkü.
Çoklarımızın kefeni dükkanda hazırdır. Bize nasiptir o, dükkanda bekliyor. Bizim haberimiz yok. Böyleyiz, bu, bu durumdayız yani. Böyle olduğu için bu fırsatlar, nasıl mekanlar, Mekke Mükerrem gibi, Medine Münevver gibi, Kudüs gibi, Allah-u Zülcelal bazı mekanlar mukaddes yapmış ise bazı zamanları da mukaddes yapmış. İşte Ramazan ayı, Şaban ayı, Recep ayı, bu içindekiler onlar kandilleri Allah-u Zülcelal bu zamanları mukaddes kılmış. Bunlar elimize geldiği zaman, geçtiği zaman elimize değerlendirelim bizden kadar. Eğer bütün geceyi bizden gelmiyorsa iş sahibiyiz, bir miktarını geçirmek lazımdır. İbadetle, Kur'an okumakla, dua ile, herhangi bir ibadetle Allah'a yalvaralım. Çünkü Allahu Zülcelal insanları saniye saniye kontrol ediyor. Bakarsın hiç senin yanında büyük bir sevap olmadığı gibi senin yanına Allah kendi rızasını ona nasip etmiş senin için. Senin için Allah o sevapta kendinden razı, senden, senden razı olacak. Öyle olduğu için hiç demeyelim bu sevap ufaktır, bu büyüktür, bu şöyledir, böyledir demeyelim. Bizden geldiği kadar bütün sevaplara sarılalım. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor hadis-i şerifinde, ben gördüm benim ümmetimden bir kişi cennetin içinde gidip geliyor. Baktım Allahu Zülcelal ne ile ondan razı oldu, onu böyle cennetin içinde dolaşıyor o kişi. Baktım yoldan bir diken veya bir taş, bir çalı Allah rızası için kaldırmış, onun için cennetin içinde dolaşıyor. Bizim yanımızda sanki o bir şey değildir. Ama Allahu Zülcelal'in hoşuna bazı giden sevaplar vardır. Hiç kendimizi mahrum etmeyelim. Bütün Allahu Zülcelal'in sevap kıldığı, sevap olarak bildirdiği şeyleri hiç ufak görmeyelim. Bizden geldiği kadar yapalım. Allahu Zülcelal bakarsın her insan için Onun rızası bir sevaptadır. Onun gadebi de bir günahtadır. Neuzubillah. Günahları da öyle demeyelim, bu günah ufaktır, bir şey değildir demeyelim böyle. Sen ufaktır dediğin zaman Allah'ın yanında büyük olur. Onun için hiç günahları ufak görmeyelim. Biz kimin karşısında yapıyoruz o günahı? O büyüktür çünkü. Bizden geldiği kadar sevaplar olsun, günahlar olsun. Ufak görmeyelim. Ne önümüze gelirse sevaplardan yapalım. Önümüzde ne gelirse de günahlardan yapmayalım Allah rızası için. Allahu Zülcelal merhamet sahibidir. Bahusus tövbe kapısı açmış kendi kullarına karşı, öyle o bir merhamettir. İmandan sonra en kıymetli, en insan için mühim olan şey tövbedir. Çünkü yani ne melaike, ne peygamberler, hiç kimse bunu yapamaz. Nuh Peygamber aleyhissalatü vesselam bin sene yaşıyordu. Onun kavmi bin sene yaşıyordu. Kendisi dokuz yüz elli sene yaşamış. O insanlar küfür üzerindeydi. Çok az kişiler ona iman ettiler. Küfür üzerindeydiler. Subhanallah. dokuz yüz elli sene veya bin sene hep küfürle, hep Allah'a asi gelmekle vaktini geçip bir saat kala tövbe et, Allah hepsini affeder. Böyle yer, yeryüzünde bir şey var mı? Yoktur. Yoktur. Allah öyle merhamet sahibidir. Öyle merhamet sahibidir. Merhameti sayılmaz. Çünkü diyor kıyamet gününde öyle merhamet edecek kendi kullarına, şeytan da böyle bekleyecek, bana da merhamet olacak. Kimse kalmadı, herkese merhamet yaptı Allah.
O kadar Allah merhamet sahibidir. Bir de Allah'a gazabı da geldiği zaman neuzubillah, onun gazabı da, kahrı da çok büyüktür. Hem korkalım hem umutlu olalım. Allah'tan korkalım, günah yapmayalım bizden geldiği kadar. Nefsimize uyduğu zaman, bir hata yaptığımız zaman hemen tövbe edelim. Sevaplardan da kendimizi eksikte bırakmayalım. Sevaplar da önümüze ne gelirse bizden geldiği kadar yapalım. Allah Azze ve Celle o zaman o geniş olan merhametiyle bizimle muamele edecektir inşallah. Çünkü tövbe hiç kimsenin eline geçmiyor. Çok Allahu Zülcelal'in geniş merhamet kapısıdır. Yüz rahmet Allah yaratmış. Yüz rahmet. Bir tanesini yeryüzüne indirmiş, doksan dokuz tane mümin kullarına o doksan dokuz ile merhamet yapacak kıyamet gününde. O merhamet de görüyorsunuz, hayvanlar dahi kendi yavrusuna basmamak için ayaklarını biz görüyoruz. Hepiniz belki de görmüşsünüz siz de. Ayakları böyle atarken öyle yapıyor, öyle yapıyor. Böyle ona basmamak için, ona eziyet vermemek için daima o merhametle, ha bak o merhamettir. O merhametle o hayvan kendi yavrusunu nasıl? Kedi olsun, ne olursa olsun siz görmüşsünüz, her anna kendi yavrularına böyle merhametle bakıyorlar. Allahu Zülcelal Adem'den ta dünya kopuncaya kadar o tek yüzden bir merhametle o hayvanlar da dahi kendi yavrularıyla muamele ediyorlar. İnsanlar da, insanlar da görüyoruz nasıl yavrularına şefkat ve merhametle davranıyorlar. O yüzden bir merhametle ta Adem'den aleyhissalatü vesselam dünya kopuncaya kadar o rahmetle insan idare oluyorlar. doksan dokuz rahmet Allah-u Zülcelal kıyamet gününde bizimle muamele edecektir. O merhametten kendimizi mahrum yapmayalım. O merhametten kendimizi mahrum yapmayalım. Müşteri olalım inşallah. Müşteri olursak, yalvarırsak Allah'a, Allahu Zülcelal da verecek. Ne demiş? Üd'uni istecib lekum. Dua edin, isteyin benden, ben sizden kabul edeceğim. Geceleri, gece yarısına geldiği zaman diyor Allah, Arş-ı Ala'dan merhameti, kendi kullarına merhamet yapmak için birinci göğe iniyor. Ve diyor ki, kim rızık istiyorsa istesin ben vereyim. Kim hasta ise şifa dilesin ben şifa edeceğim. Kim fakir ise ben onu zengin ederim. Yani insanın ihtiyacı neyse Allah böyle çağırıyor bize. Yani bu Allah'a kurban olalım esasen. Yani o kadar merhamet sahibidir, o kadar bizim için iyidir. Biz nankörüz. İtiraf edelim kendimizi yani. Hakikaten ona karşı, onun için melekler kıyamet gününde diyorlar ya Rabbi senin hakkını yerine getirmedik. Onların hakkı ne diyor, ne yapıyorlar biliyorsunuz? Ne içiyorlar, ne uyuyorlar, ne bir şey yapıyorlar. Devamlı ya secde, ya ruku, ya kıyam. Daima böyle Allah'a böyle ibadet ettiği halde senin hakkını yerine getirmedik diyorlar ya Rabbi. E o zaman biz onlara göre nasılız? Ben her zaman diyorum, eğer Allah kendi merhametiyle, rahmetiyle bizimle muamele etmese kimse kendini kurtaramaz. Kimse kendini kurtaramaz. Ama onun o rahmetine müşteri olalım inşallah, o da bize verecektir. Bahusus bu gece gibi kendimizi ondan mahrum etmeyelim. Bizden ne gelirse ibadetle, dua ile, Kur'an okumak ile, Kur'an'ı açtığımız zaman Ya Rabbi senin bu kelamındır, bunun hakkıyla beni affı mağfiret et. Bundan sonra da Ya Rabbi sen ne şeyden razıysan ona bana nasip et. Ne şeyden buğd ediyorsan beni ondan uzak et Ya Rabbi. Bu şekilde Allah'a yalvaralım. Allah da merttir, bize nasip edecektir inşallah. Allahu Zülcelal hepimizi razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.